Patlayan yanardağ lav akıtmaya başladı. Doğanın o hem korkutucu hem de nefes kesen güzelliği havadan böyle görüntülendi. Burası İtalya'daki Etna Yanardağı. Sicilya adasındaki yanardağ geçtiğimiz hafta yeniden faaliyete geçti. Dağdan akan lavın oluşturduğu Alev Nehri'nin büyüklüğü havadan çok daha net anlaşıldı. Havanın kararmasıyla ateşten nehrin görüntüsü daha da büyüleyici bir hal aldı. Özel bir drone'la kaydedilen bu görüntüler sosyal medyanın da en çok paylaşılan güzellikleri arasında yer aldı.